Herkese merhabalar. Bu videoda on beş Mart Cumartesi ve on altı Mart Pazar günlerinde oynanacak lig maçlarını değerlendireceğiz. Hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı unutmayalım. Değerlendirecek dostlara da kuponlarınızda bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet. Cumartesi gününden dört maç, pazar gününden dört maç değerlendireceğim. Aklınıza yatan maçları değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, Kasımpaşa ile Alanyaspor karşı karşıya gelecek. Şimdi sevgili dostlar, zaten Kasımpaşa'nın oynamış olduğu futbol belli. Yeni hocası da gelmiş zaten birkaç hafta önce, Burak Yılmaz. Oyun tarzı, oyun sistemi hala devam ediyor aynı şekilde. Ofans oynayan bir takım sevgili dostlar. Yani bu takım sallıyorum bir anda üç bir öndeyken fakat bir anda hemen anında iki gol yiyip maçı üç üç bitirebilecek bir takım. Yani savunması olmayan, sadece hücumu düşünen bir takım Kasımpaşa takımı arkadaşlar. Ligimizde de hemen hemen her takımdan da bu şekilde maçlar olabilir. Şimdi diğer maçları hatırladığımız zaman da zaten Hatayspor'a karşı, on kişilik Hatayspor'a karşı hatta, değil mi? Yani mesela dört üç falan gerideydi. O maçı çevirerek beş dört falan kazandı. Adana Demirspor maçı. O maçta da gerideydi mesela. Sonra maçı beş üç kazandı. Yani maçları gollü halı saha gibi maçları olan bir takım Kasımpaşa takımı. Alanyaspor'un da ofansı iyi olan bir takım sevgili dostlar. Burada gollü bir maç izleyebiliriz diye düşünüyorum ben. Gayet güzel oranıyla karşılıklı gol var sevgili arkadaşlar. bir kırk beş bandı oranı var şu an için. Değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Geçelim buradan Union Berlin'le Bayern Münih karşı karşıya gelecek. E zaten şu an Bayern Münih arkadaşlar lig konumu itibariyle rahat konumda. Union Berlin, Berlin takımıyla oynayacaklar. Onlar da zaten yirmi altı puanda, küme düşme altının altı puan üstünde. Yani aslında buradan puan almaya bakacaklar tabii ki de Bayern Münih karşısında. Fakat burada herhangi bir sürpriz beraberlik, ne bileyim gider maç iki iki falan berabere biterse diye. Ben deplasmandan iki gol bekliyorum arkadaşlar. Zaten bu ligde her takımı iki gol atabilecek bir takım Bayern Münih arkadaşlar yani. E, onlar da tabii kazanıp puan farkı şu an Leverkusen takımıyla arasındaki puan farkı sekiz. Onlar da tabii kazanıp daha da puan farkını açmak isteyebilirler. Deplasman bir buçuk gol üstü sevgili dostlar benim bu maçtaki ideal tercihim olacak. bir otuz dört bandında oran açmışlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Geçelim buradan İspanya'ya. Villarreal ile Real Madrid karşı karşıya gelecek. Evet, Villarreal takımı zaten beşinci sırada ilk dört için, yani Şampiyonlar Ligi için oynayan bir takım sevgili dostlar. Real Madrid zaten şampiyonluk için oynayan bir takım. üç takım şu an İspanya Ligi'nde şampiyonluğa kapışıyor. Barcelona, Real Madrid ve Atletico Madrid, bu takımlar zaten hemen hemen aynı puanda arkadaşlar. İki takım şu an için aynı puanda, bir takım da hemen bir puan arkasında. Barça elli yedi, Real Madrid elli yedi, Atletico Madrid elli altı puanda. Zaten bu hafta bakın arkadaşlar, Atletico Madrid ile Barcelona'nın maçı var yani. Önemli bir, ma- bir maç var.
Fakat şöyle söyleyeyim, bu maç zor maç Real Madrid adına. Real Madrid adına çok kolay bir maç olacağını düşünmüyorum bu maç. Çünkü Real Madrid her zaman Villarreal deplasmanlarında çok zorlanmıştır. Ve Villarreal her zaman neredeyse bakın her maçta, şöyle söyleyeyim, on maçın dokuzunda Real Madrid'e karşı gol bulmuştur sevgili dostlar. Zaten ligde de en çok gol atan takımlardan birisi şu an Villarreal takımı. Ofansı gayet güzel olan bir takım. Bu maç gollü keyifli maç olmaya aday maçlardan biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten Real Madrid Atletico Madrid'le bir final maçı, e, Şampiyonlar Ligi maçı yapmıştı. Orada maç uzatmaya falan gitti. Oradan da bir hafif yorgun olacaklarını düşünüyorum ben burada. İki takım gol atma olasılığı yüksek gibi geliyor bana arkadaşlar bu maçta. Yani benim tercihim, ideal tercihim bu maçta arkadaşlar K G var. Orana şu an göz attığım zaman da sevgili dostlar bir otuz yedi bandında oran açmışlar. Dediğim gibi iki iki beraberlik çıkabilir maçta veya bir bir bitebilir. Kazanan olursa tabii Real Madrid tek farklı kazanır arkadaşlar. Ağırlıklı beraberlik beklediğim bir maç ama bir bir veya iki iki bandında. Dediğim gibi idealden aklınıza yattıysa bu şekilde değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Almanya Bundesliga, e, Leipzig'le Borussia Dortmund karşı karşıya gelecek. Şimdi dostlar zaten e, Leipzig şu an altıncı sırada otuz dokuz puanı bulunuyor. E, Borussia Dortmund'da otuz beş puanı onuncu sırada yer alan bir takım. Bu sezon zaten ligi zaten Dortmund ligde hiç konuşmayalım yani. İstenileni yapamayan bir takım. Fakat şu an Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyen bir takım. Son olarak da Lille'i de geçmeyi başardılar. Moraller iyi. E, Leipzig'te arkadaşlar zaten ligde son dönemde başarılı bir performansı yok. Ağırlıklı berabere kalan bir takım. Geçtiğimiz hafta da sıfır sıfır berabere kaldılar. Bu maç mesela gollü bir maç olabilir arkadaşlar. Benim ideal tercihim karşılıklı gol var bu maçta. bir kırk bandında oran açmışlar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilir. Evet dostlar, pazar gününe geçelim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Londra derbisi var. Arsenal'le Chelsea karşı karşıya gelecek. Şimdi dostlar, e, bu maçta baktığımız zaman da zaten şimdi Arsenal lig ikincisi. E, Chelsea geliyor arkadan. kırk dokuz puanda Chelsea. Ve tam dördüncü sırada. İlk dört İngiltere Premier Ligi'nde Şampiyonlar Ligi, arkasında Manchester City var. Yani ilk dört yarışı olacak burada Şampiyonlar Ligi için. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi için yarışı için arkadaşlar. Önemli bir maç burada Londra derbisi adına. Benim bu maçtaki düşüncem şöyle. Zaten hafta içi Şampiyonlar Ligi maçını da şu şekilde değerlendirmiştim arkadaşlar. Arsenal şey maçını, P S V maçını. Ağırlıklı rotasyon yaparlar P S V maçında. Çünkü ilk maç yedi bir ile bitmişti zaten. Ağırlıklı rotasyon yaparlar. Chelsea maçı var. Önemli bir maç diye, Londra derbisi maçı diye. Aynı o şekilde çıktı arkadaşlar. Zaten Arsenal P S V maçındaki benim tercihim iki buçuk üstü tertemiz oranı vardı. bir altmış oranı vardı arkadaşlar. Maçta üç gol olur diye.
E, gayet güzel bir altmış oranıyla o tercihimizde kazanmış oldu. Maç zaten Arsenal iki, P S V iki bitti o maçta. Dediğim gibi bu maç önemli bir maç. Londra derbisi. Bu maçtaki düşüncem şu şekilde olacak sevgili dostlar. Yine gayet güzel bir oranı bulunuyor. Ee, Arsenal takım oyununu daha çok beğeniyorum. Takım oyununu sergileyen bir takım sevgili dostlar ve duran toplar olduğu zaman da herhangi bir duran top, serbest vuruş olabilir veya kornerler olabilir. Özellikle Arsenal'in bu sezonki korner performanslarını görüyoruz. Yani en çok kornerden gol atan takım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kazanan olursa Arsenal tarafındayım arkadaşlar. Tek farklı Arsenal tarafındayım. Fakat berabere biterse tabii ki çok şaşırmam. Yani benim skor beklentim bu maçta sevgili dostlar, maç ya bir bir berabere biter ya da kazanırsa Arsenal maçı iki bir kazanır düşüncesindeyim. Yani benim bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. Tam bir yetmiş oranı var. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Devam edelim. <clears throat> Liverpool'la Newcastle United karşı karşıya gelecek. Dostlar bakın bu maç İngiltere Premier Lig maçı değil, İngiltere Lig Kupası final karşılaşması. Şimdi bu maçta final maçı olduğundan kaynaklı arkadaşlar İngiltere Lig Kupası final maçı, tekrar ettim. Bakın ben maçta maç genelinde dört gol beklemem bu maçta. Adı üstünde final maçı, tek maç üzerinden oynanıyor. Ben diyorum bu maçta dört gol olmaz arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde, benimle en fikirde olan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Oranı da bir kırk arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi Fenerbahçe ile Samsunspor karşı karşıya gelecek. Dostlar zaten Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa ligde Avrupa'ya da veda etti zaten. İyi bir futbol oynadı bu arada arkadaşlar Rangers karşısında Fenerbahçe. iki sıfır önde tamamladı maç. Uzatmaya falan gitti. E, penaltılar zaten yüzde elli yüzde ellidir. Kimin alacağı belli değildir. Atan kazanır arkadaşlar. Penaltının kuralı atan kazanır. İyi penaltıyı kullananlar e, ne yapar? Turu geçer. Kale normalde nedir? Penaltı mesela şöyle bir aslında bir deyim vardır. Nedir o? Penaltı kurtarılmaz arkadaşlar. Kaçırılır. Bu gerçek doğru bir kuraldır. Bakın söylemdir. Öyle söyleyeyim ben size. Normal şartlarda kaleciler iyi penaltıları kurtaramaz arkadaşlar. Çıkaramaz. Dediğim gibi penaltı kurtarılmaz. Penaltı kaçırılır arkadaşlar. İyi penaltı kullanırsan, çekersen o gol olur. Hemen örnek vereyim size. Mesela Fenerbahçe'de önceden mesela müthiş bir futbolcu vardı. Fenerbahçe'nin takım kaptanıydı. Alex de Souza. Adam yirmi penaltının on dokuzunu gol atıyordu. yirmi penaltı on dokuz gol. Zaten öyle bir şey Fenerbahçe kariyerinde bir tane penaltı kaçırmış. Öyle bir şeyi vardı onun.
Hepsi gol. Yerden vursa havadan vursa fark etmez. Neden? Demek ki adam müthiş penaltı kullanıyor. Hemen yeni şimdiden örnek vereyim size. Mesela Liverpool'da Muhammed Salah var arkadaşlar. Son dokuz penaltısının dokuzunda gol mü ne atmış yani. Hepsini gol atmış. Penaltı hiç kaçırmamış, hepsini gol atmış. Neden? Demek ki o da çok sağlam kullanıyor penaltıyı. Dediğim gibi benim söylemiş olduğum bu deyime söyleme uyuyor yani arkadaşlar. Dediğim gibi iyi penaltı vardır. Yani penaltı kaçırılır arkadaşlar. Penaltı kurtarılmaz. Ya penaltı ya iyi penaltıcılar iyi penaltı kullanırsan penaltıyı gol yaparsın. Kötü penaltı kullanırsan kaleci o penaltıyı kurtarır zaten. Olay bu. Evet, Fenerbahçe bu maç arkadaşlar dediğim gibi şampiyon olmak istiyorsa zaten kendi evindeki, özellikle zaten kendi evi iç dış saha demeden artık tüm maçları kazanması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, benim tercihim maçta maç sonu bir arkadaşlar. İdeal olarak Fenerbahçe kazananın bir otuz oranı var. Bakın iddiada arkadaşlar. bir otuz oranı var. Oran arttırmak isteyenler maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü yaparsanız bir kırk beşe kadar çıkarsınız sevgili dostlar. Fakat maçta yüksek orandan değerlendirmek isteyen dostlarımız da ben Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünüyorum. iki bir üç bir ayarında da Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum. Yani yüksek orandan değerlendirmek isteyenler de karşılıklı gol var yaparak bir yetmiş beş bandı oranıyla isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Evet, devam edelim. Atletico Madrid'de Barcelona karşı karşıya gelecek. İspanya Ligi'nde önemli bir maç sevgili dostlar. Atletico Madrid zaten Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e elendiler. Ve burada artık hedefleri lig olacaktır. Güzel, keyifli bir maç izleyebiliriz. Barcelona ile zaten ikisi de şampiyonluk yarışında yer alan takımlardan birisi. Benim ideal tercihim arkadaşlar. Karşılıklı gol var bu maçta. Şöyle göz attığım zaman da K G var. Oranı bir kırk arkadaşlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Videoya beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Değerlendireceklere bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.